Şimdi sen gel, sen otur oraya.
Yok. Ben daha çekiyorum ya.
Hayır, ben çekeceğim. Seni çekeceğim seni.
He tamam. Anladım.
He.
Selfie yapsan da ol bizde.
Hadi.
Ben ikisini aynı anda yaptım. Videoda çekiyorum. Fotoğrafta çekiyorum.
Allah Allah.
Bir lazer eksik ben.
Aha, öyle.
<laughs>
İyi işte.
Ben de yapmaya başlarım demek.
Parmağına dikkat et. Kameraya gelmesin, acık kötü oluyor o zaman.
Nerede kamera? Böyle iyi
Gelmiyor,
O tarafta.
değil mi?
gelmiyor. Gelmiyor.
Şu an gelmiyor yenge.
Ha. Ha iyi. Oldu o zaman.
Diyor Furkan.
Hadi bakalım.
Fesleğeni çekme, bizi çek.
Teslim.
Ay yavrum bak bir, iki, üç, dört, beş kişiyi çekiyorum.
Seni de çek.
Kaç saniye oldu?
Bilmiyorum. Görmüyor gözler.
Burada yazıyor.
<laughs> Gözlüksüz görmüyor gözler.
Neyse çek, fark etmez.
<laughs> Bedirhan gel biraz da sen çek.
Ben çekeyim.
<laughs> Hadi.
Sırayla.
Kapat, kapat yenisini çek.
Hayır, aynı video.
Aynı video devam etsin yengemle.
Ha, devam etsin vallahi, değil mi?
Evet.
Ha.
Zaten gel otur. Abi sen
<laughs> Ben niye geliyorum?
Biraz tek tek çek.
<laughs> Öyle şey mi oldu?
Geç otur ama.
Rahat rahat Bakarsınız.
Geç otur bari. Aynen öyle ya. Bak şimdi annemin resimlerine bakıyoruz, videolarına bakıyoruz.
Allah'tan her gittiğimizde vallahi çekilmiş.
Evet, çekilmişiz.
Vallahi.
Ne kadar videolar, resimler var. Furkan güzel çıkıyoruz mu?
Çıkıyorsunuz.
Zaten güzeliz biz, gerek yok.
<laughs> Ne diyorsun ya? <laughs>
Çok mütevazı olamayacağım.
Peki. Git biraz da babamı çek.